Arkadaşlar hepinize merhabalar. Bugünkü dersimizde katmanlar paneline bakacağız. Bazı özelliklerine değineceğiz. Öncelikle eklediğimiz fotoğrafı katmana çift tıklayıp şurada gördüğümüz kilidi açalım. Hatta isimlendirebiliriz. Portakal ismini verdim. Buraya T açık, T'ye basarak beyaz renk seçiliymiş. Seçtim. Rengini değiştiriyorum. Bir text ekledim. Dolayısıyla iki tane katmanım var. Arama yapacak olursak örneğin iki katmanda arama yapıp aramanın nasıl gerçekleştiğini görelim. Resimleri sadece göstertebiliriz. Diğer kısımlar bizde olmadığı için tıkladığımızda boş gelecek ama yazıyı seçtiğimizde sadece yazının filtrelendiğini görüyoruz. Yani buradan hızlı bir filtreleme yapabiliriz. Daha sonra isme göre arama yapabiliriz. Her ikisinin ismi aynı olduğu için dolayısıyla her ikisini bulacak ama başka bir şey aradığımızda onu bulmayacak. Yani isme göre kolaylıkla arama yapabiliriz ya da efekt, modül, renk gibi çeşitli arama seçeneklerimiz de var. Bunları kullanarak arama yapabiliriz. Hemen altında modlar var. Bunun aktif olabilmesi için şu anda normalde gözüküyor. Herhangi bir katman seçmemiz gerekiyor. Bu durumda aktif hale gelecek. Seçtiğimizde fotoğrafta doğrudan etkisini görmüyoruz ama etkisini göreceğimiz kısımlara geleceğiz. Hemen altında kilitler var. Bazen çok sayıda katmanımız olduğunda herhangi bir işlem yaparken bazı katmanları yanlışlıkla değiştirmemek için bu değişiklik boyama veya hareket ettirme olabilir. Buradan kilitleyebiliriz. Kilitlediğimizde bu katmanda artık hiçbir şekilde değişiklik yapamıyoruz. Değişikliklerden etkilenmeyecek. Değişiklik yapacağımız zaman seçip yeniden kilitten çıkartabiliriz. Dört değişik kilit tipi var. İkinciyi seçersek hareketleri kilitlemiş oluruz. Örneğin B'ye basarak boyama yapmak istersek boyama yapabiliriz. Ama V kısa yolunu kullanıp hareket ettirmeye çalışırsak hareket ettiremediğimizi görüyoruz bu katmanı. Kontrol Z ile geri aldım. Bu kilidi kaldıralım. Bir diğer üçüncü kilidimiz brush kilidi. Yani seçtiğimiz katmanı hareket ettirebiliriz. Evet. Ancak boyama, brush'la boyama yapamayız. Boyamayı engellemek için bu kilidi kullanabiliriz. Brush tool kilidini kapatıyorum. Şimdi dördüncüsünden devam edelim. Transparan piksel kilidi. Bu aktif değil iken silgi aracını alıp Resimde bir silme işlemi yaparsak arka plandaki o damalı görünen alanı görürüz. Yani fotoğrafın bulunduğu kısmı tamamen siler. Ancak transparan kilidini açıp yine silmeye kalkarsak arka planda yeşil bir renk oluştuğunu görüyoruz. Bu arka plan rengi, evet. Nerede peki bu renk? Hemen şuradaki ikinci renk. Eğer bunu seçip beyaz yaparsak ve yeniden silersek arka plan renginin beyaz olduğunu görürüz. Bazen sildiğimizde arka planın beyaz kalmasını isteyebiliriz. Bu tür durumlar için o katmana buradaki transparan kilidini aktif hale getiriyoruz. Bunu aktif hale getirmeden sildiğimizde doğrudan damalı alanı görürüz. V'ye basıp hareket ettirirsek bu kısım gördüğünüz gibi transparan bir şekilde hareket ediyor. Yazıyı alta alayım. Gördüğünüz gibi ama diğer kısım beyaz. Dolayısıyla duruma göre bunu da kullanabiliriz. Şimdi bunları geri alıyorum. Kontrol Alt Z'ye basarak yaptığım bu silme işlemlerini geri aldım. Bir de şuradaki fill ve opacity değerlerine bakalım. Bu resim için bakabiliriz. Fill'i biraz azaltıyorum. Gördüğünüz gibi fotoğraf transparan hale gelmeye başladı. yüzde sıfır olduğunda tamamen görünmez olacak. Arttırırsak belli oranda transparan olacak ve yüzde yüzde tamamen görünür hale gelecek. Diğeri için deneyelim. Yine azaltıyorum. Transparan olmaya devam ediyor. yüzde sıfırda tamamen görünmez hale geliyor. Arttırırsak yine artarak devam etti ve yüzde yüzde yine görünür hale geldi. Yani bu durumda her ikisinin etkisi aynı gibi. Farklılığı nedir ona bakalım. Biz istediğimiz bir katmana çift tıkladığımızda ya da sağ tıklayarak şöyle Blending Options penceresini açabiliriz. Buraya katman stili bölümü diyebiliriz, penceresi ya da efekt penceresi de diyebiliriz. Buraya daha sonra detaylı olarak geleceğiz. Ama sadece bir stroke ekliyorum. Biraz da kalınlaştırayım. Çok oldu. Ve onaylayalım. Sadece bir kenarlık ekledik ve yeniden deniyoruz. Fill'i yine azalttığımızda içerideki ilk yazdığımız yazının transparan olduğunu, yüzde sıfırda tamamen görünmez olduğunu görüyoruz. yüzde yüze geldiğinde eski haline gelecek. Diğeriyle deneyelim. Azalttığımızda yine transparan oluyor.
Ancak kenarlıklarla birlikte oluyor. Demek ki aradaki temel fark bu diyebiliriz. Fill efektlere, şuradaki stroke efektini eklediğimizi buradan görüyoruz. Dolayısıyla fill'i tercih edersek efektleri değiştirmeden doğrudan transparan uyguluyor. Diğeri opacity ise efektleri de etkileyerek transparan olarak uyguluyor. Temel fark bu diyebiliriz. Buradan eklediğimiz efekti gizleyip gösterebiliriz. Buradan tamamen gizleyebiliriz. Yani sonuç olarak buna daha sonra geleceğiz. Şimdilik burada bırakıyorum bu menüyü. Bu dersimizi şimdilik burada tamamlıyoruz.